Mülteci alabiliriz dedi Cumhurbaşkanı.
Ya kendi memleketimde kendimiz mülteci olmuşuz. Daha bunun ötesi var mı yani?
Daha fazla da gelecek diyor.
Keş...
Lübnan'dan da alacağız diyor.
Şimdi şunu sana söyleyeyim. Türkiye şu an için şu durumda e, doksanlı yıllarda demin bir arkadaş bahsediyordu. Biz doksanlı yıllara kurban olalım ya.
Evet.
Türkiye yok. Ekonomi sıfır. Her şey sıfır. Şahtazanlık var. Tek rejimlik var. Herkes sömürgecidir. Bak ben bir Kürdüm. Kürt olarak ırkımla bin senede doğsam Kürt olarak dünyaya gelmek isterim.
Eyvallah.
Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin altında, Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağının altında yaşayınca
Vatandaşıyız.
Türk'cüyüm. Aynen bu. Şu an için bir savaş olursa ben çıkmam.
Niye abi?
Niye çıkayım? Ben Suriyelisi gelmiş benden üstün. Suriyelisi benden daha iyi geçiniyor. Suriyelisi benden daha iyidir. Bana gelse de biz kardeşiz. Bin yıllık kardeşiz. Ne kardeşliği bu ya? Ne kardeşliği bu? Sen beni yok et sayarsan ben bu kardeşi kabul etmem. O eski Kürtler değil. Kürtler uyanmış.
E, Türklere de aynı canım.
Tabii ki hayır, kesinlikle ben bak eşim Trabzonlu. otuz sekiz yıllık evliyim.
Eyvallah.
Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağının altında yaşadığım müddetçe Türk'üm. Ama Kürt asıllıyım.
Aynen öyle. Tabii ki de.
Kürtlüğümde de övünürüm.
Eyvallah.
Bu memleket bu halde olmamalıydı.
Hak etmedik.
Kesinlikle. Yani demek istediğim şudur. Bu röportajlar belki ben şimdi içeride tıkabilirler. Onu sana söyleyeyim.
Yok canım, atmazlar.
Hayır yok yaparlar yaparlar.
Niye
Ya oğlum bir, bir halay çekmemle beni içeri atan bir insan ne, ne, ne diyorsun? Yok, hiç konuşmamak. Halay çekmekle içeri atılıyorsa demek ki konuşmakla hakeza.
Ha, onlar da halay çekmiyor canım. P K K marşı söylüyorlardı.
Hayır, hayır. Şu an için bunu sana...
O halay çekenler ayrı. O, o normal abi, şimdi hepimiz bu ülkenin evladıyız. Normal halay çekene, Kürtçe konuşana bir şey demiyorlar ama bunu istismar edenler var. Bunun arkasına sığınarak mesela P K K marşları söylediler.
Şimdi bakınız. Ümit Özdağ. Ümit Özdağ.
Evet.
Nereden gelme? Balkanlarda değil mi? Ben bu memleketin kadim insanıyım.
Evet.
Benim atam, sen atan deden bu memleketi beraber kazanmış.
Tabii.
Ben bu ülkenin kurucusuyum. Ümit Özdağ orada gelip de H D P, D H P, V T neydi bu şimdiki partinin ismi?
Dem.
DEM bunu terör olarak ilan ediyorsa ben bunu kabul etmem. Ne Türkiye Cumhuriyeti'nin içerisinde kabul ederim ne de başka bir şeyde.
Evet.
Ben bu memleketin kurucusuysam o kalkıp da bana bu şey değil. Nereden gelmesin sen kalkıp da benim bu memleket, kadim memleketin çocuğuyken sen bunu bana sokturamazsın. Bir. İkincisi işe geldiği zaman DEM Parti kardeşiz. Bahçeli gidip el sıkıştırıyor.
Evet.
üç beş gün önce de C H P soruyordu ki sen terörlerle işbirliği içindesin.
C H P diyordu.
Tabii de C H P diyordu.
Evet.
Ben mi Kuzey Irak'ta davul zurnalarla Peşmerge'yi P K K'ya getirip Kobani'ye geçirdim mi? Ben mi Salih Müslim'i kırmızı halılarla Büyük Millet Meclisi'nde karşıladım mı? Ben mi Salih Müslim'i Türkiye'nin en özel hastanelerde tedavi ettirdim mi? Ben mi Şivan Perver'le Mesut Berzani Diyarbakır'da miting yaptırdım mı?
Ben mi lahmacun ısmarladım?
Ben mi? Ha, aynen bu.
Ben mi sınır kapısına mahkeme kurdum?
O zaman terörist. O zaman terörist değil. Bu adam bununla konuştuğu zaman bu terörist. Öyle bir şey yok.
Evet.
Yani bu koltuk sevdasıdır. Memleketin peşinde değildiler. Herkes cebimi nasıl doldururum?
Çıkar.
Çıkar, koltuk, mevki. Olayı bu.
Yoksa o atıp tuttukları gibi değil yani.
Kesinlikle. Ha bunu söyleyeyim şimdi. Vallahi ben şu an için altmış iki altmış üç yaşındayım. Ben artık sabunlu o. Ama gerçekleri konuşmak lazım. Allah için konuşmak lazım. Benim dedemle senin deden bu memleketi beraber kazanmıştır.
Doğru.
Bu memleket benimdir de senindir de. Ama Türk'üm. Türkiye bayrağının altında yaşadığım ki Türk'üm.
Evet.
Bunu sana söyleyeyim. Sen kalkıp beni inkar edersen kusura bakma. O eski Kürt yok.
<laughs> Eyvallah abi.
O eski Kürt yok.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Yani bir Kürdün dünyanın her tarafında yaşayabilecek kapasitesi vardır. Ama bunların yok. Çünkü ben çilemi, ben siyasetimi, askerliğimi, her şeyimi bu devlete adapte etmişim.
Askerliğimi, vergimi.
Hala da vergi ödüyorum. Bak gitmiş vergi ödüyorum buraya devletime.
Evet.
Ben vergi hırsızı değilim. Beşli çete değilim ben.
Zaten iki gram vergi kaçır içeri atarlar.
Kesinlikle bak şimdi bu konuşmamda belki beni içeri atarlar ha. Sosyal medyada yaz.
O kadar da abartma.
Hayır, hayır kesinlikle.
Vallahi bak, bak. Abartmayalım mı?
Kesin, hayır hayır yok. Bakın bakın.
Ben nereden geliyorum?
Abartma.
Ben nereden geliyorum?
Sen benden büyüksün.
Tabii ki.
Bundan yirmi beş sene önce, yirmi beş sene
Ben nereden geliyormuşum?
Savcılıktan geliyor.
önce sen bir Kürtçe konuşabiliyor muydun? Kürtçe televizyonların bilmem şunların var mıydı?
Ya Kürtçe bir saniye. Bir, bir saniye ne diyorum? Bir, bir dakika yeğenim bir sus. Yeğen bir sus.
Bak önce yoktu. Bak önce önce yoktu.
Yeğen bir sus.
Şu an var.
Yeğen bir sus bakın. Sus. Şimdi şunu sanın.
Önce yoktu, şu an var.
Evet bana Kürtçe dili vermişsin değil mi? Doğru. T R T şeşi vermişsin bana değil mi?
Var mıydı bunlar daha önce?
Kendi bir, bir dakika ne diyorum?
Yoktu.
Ben ne yapacağım o dili ya? Ben ne yapacağım?
Ne demek ne yapacağım?
Şimdi sen sen nerede savcılıktan geliyorsun değil mi?
Evet, yakalama çıkartmış.
Ben savcının, ben savcının makamında Kürtçe konuşabilir miyim?
Konuşursun.
Hayır.
Konuşursun.
Konuşamıyorsun abi.
Konuşursun.
Hayır yok ben de sor ya ben ben bir işin içindeyim.
Mecliste Kürtçe bir dil yok.
Mecliste konuşamazsın.
Anayasada yok. E de, o zaman ben dışarıda konuştuğumu ne
Ha meclis neymiş peki?
Senin ana dilin Türkçe ise Türkçe
anlayayım ben?
Ya şimdi Arapça orada
konuşabilirsin.
Benim ana dilim Kürtçe, ben Kürtçe.
çıkıyor. Bakın orada geçenlerde Arap şeysi gel.
Ana dilimiz, ana dilimiz Türkçe ise Türkçe konuşabiliriz.
Bir saniye ne diyorum bakın. Benim ana dilim Türkçe değil. Benim ana dilim Kürttür. Allah yara vermiş bana o dili.
Türk bayrağının altında yaşıyor muyuz?
Ben
Ha
Vatanımız Türk mü?
söyledim.
o
Demin onu
O zaman
farklıdır.
söyledim. Ben
konuşacaksın. Ben farklı
O
onu onu bir saniye
değil.
farklı abi, o farklı.
onu söyledim. Ben demin bir vurgu yaptım.
Ben zaten diyor Türk vatandaşıyım ama diyor ben Kürdüm diyor.
Ona bir şey demiyorum.
Ama şimdi bir saniye ne?
Ben de Türkmenim.
Türk'üm diyor yani.
Ben de Türkmenim.
Şimdi bu dili bu dili ben sen yaratmamışsın. Allah bana git Allah'a şikayet et.
Ben de Türkmenim.
Niye bu dili verdin bu adamlara? Benim dilim bu.
Ben de Türkmenim.
Yo yo bunu sana söylüyorum. Bak demiş.
Senin dilin farklı mı abi?
Yok.
Ha bak diyorum ya.
Mesela sen normalde Türkçe konuşuyor musun yoksa?
Elhamdülillah ben Müslümanım. Konuşuyorum.
Şimdi bunu sana söyleyeyim.
Nerelisin abi tam olarak?
Benim ben isem bilsem ki bin tane kurşun
Ben Yozgatlıyım.
Ha o zaman bir, bak senin ana dilin Türkçe
bu anıma değecek.
Evet.
olabilir.
Gerçeği neyse onu
Ama
Ben de buraya
söylerim.
benim ana dilim
yıllar önce Türkmenistan'dan geldim.
Ama Türkiye Cumhuriyeti benim devletimdir.
ya doğrudur.
Benim devletimdir.
Tabii.
Benim devletimdir. Ama ben mecliste ben X dil olarak benim dilim gözüküyorsa demek ki ben yokum o zaman. Nerede kardeşlik bu? Bunun kardeşliği var mı?
Bak bir vurgu yaptım. otuz yıldır, otuz sekiz yıldır eşim Trabzonlu. otuz sekiz yıldır evliyim. Bunu sana söyleyeyim. Ben kalkıp da et tırnaktan olur mu?
Tabii.
Olmaz.
Hepimiz bu ülkenin evladıyız.
Elhamdülillah hepimiz Müslümanız.
Evet.
Eşhedü en la ilahe illallah diyor muyuz bunu?
Diyoruz.
Ha şimdi sen Suriyeli getiriyorsun. Arapça rahatça konuşuyor. Onun ana dilidir.
Şurada Arapça levhalar var mesela. Misal. Şurada Kürtçe olsaydı ne olurdu?
Kıyamet kopardı.
Hiç kıyamet mi kopacaktı?
Yok yok, kıyamet
Ben isterim onu.
Ha?
kopardı.
Onu isterim. Kürtçe yazımını isterim.
Ha bunu yok yok. Az önce fazla üç beş gün önce Van'da
Bir sıkıntı olur mu abi?
Yok, benim için olmaz.
üç beş gün önce Kürtçe yayalar geçsin diye e, şeyde Van'da bir yazı yazılmıştı. Gece hemen o silindi.
Evet, onu sildirdiler.
Ya bu bir yazı sana zor geliyorsa demek ki vay halimize. O zaman sen beni kabul etmiyorsun. Sen beni insan yerine sokmuyorsun. Sen beni vatandaş olarak görmüyorsun. Yani bunlar hepsi gerçek şeylerdir bunlar.
Evet. Maalesef.
Demek istedim yani nedir? Hepimiz kardeşi elhamdülillah Müslümanız. Bu bayrak hepimizin bayrağıdır. Senin babanın da bayrağı değil, benim babam da. Ben de kan dökmüşüm o bayrak için.
Doğru.
Hatta diyorlar ki Kürtler mesela örnek vereyim. H D P'liler hepsi Kürttür. yedi milyon, sekiz milyon oy kullanmış insanlar var. Hepsi terör müdür bunlar?
Tabii ki.
Yani demek istedim sadece kardeşim bunu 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 sana söyleyeyim. Sadece sadece ne var biliyor musun? Kendi çıkarları için milleti birbirine kırdırtıyorlar. Olay bu. Bak Devlet Bahçeli diyordu ki ben bu terördür. Ben bununla bir yere gitmem. Üç gün önce sen masaya oturdun. El sıkıştırdın lan sen. Kemal Kılıçdaroğlu'na diyordun sen bir teröristlerle işbirliği içindesin.
Ya o işte bir iş var. Dayıcım o öyle.
Hayır hayır şimdi demek ki bu şimdi işine yarıyor bunu diyor.
Tabii ki.
Şimdi işine yarıyor bu diyor. Yani demek istedim hepimiz kardeşiz.
Eyvallah.
Bu Türkiye Cumhuriyeti kadar güzel bir memleketim yoktur.
Doğru.
Hepimiz sahip çıkmalıyız.
Aynen öyle.
Ama şu şekil bu yob ayrışmada yobazlara fırsat vermeden.
Ayrışmadan. Eyvallah.
Olay bu.
Çok sağ ol abi.
Ha, ben teşekkür ederim, sağ olasın.
Gel abi.
Sağ ol Arifciğim, sağ ol.
Cumhurbaşkanı dedi ki daha fazla mülteci alabiliriz ülkeye dedi. Ürdün'den de gelecek dedi. Suriye'den de gelecek alabiliriz dedi. Ne diyor?
Silivri soğuk konuşmak istemiyorum.
Soğuk mu?
Silivri soğuk konuşmak istemiyorum. Konuşursam ee, o ben diyorum ya, Silivri soğuk konuşmak istemiyorum ben. Ee, sanırım sorunun cevabı budur.
Sağ ol abi. Abi sen ne diyorsun? Daha fazla mülteci gelebilir dedi Cumhurbaşkanı.
Ya şimdi yani gelebilir diyor ama gelsinler demiyor. Yani gelsinler yer var.
Kapımız açık diyor dedi.
Herkes gelsin gelin demiyor ama. Yani şimdi farklı yerlere çekiyor.
İşte gelebilir diyor yani. Gelebilir dedi mi zaten geliyor adam.
Yani şimdi herkes işine geldiği gibi konuşuyor.
Ne diyorsun abi? Gelmeliler mi?
Ya gelmesinler ya daha önceden gerçi yani şimdi turizm olarak gelsinler. Hani mesela daha önce hasret kalmıştı bu insanlar, turist olarak gelsinler.
Turist olarak. Evet.
Herkese kapımız açık.
Ama kalmak için
Ama kalmak için gelmesinler. Yani ben ben öyle diyorum.
yeter artık.
Yani bak her şeyin arkasında bir bahane aramaya gerek yok.
on üç yıl oldu abi.
Mesela diyor ki Devlet Bahçeli el uzatmış. Ya uzatabilir kardeşim, dostluk elidir. Sana Kürtsün diye şey etmiyor ama de,
Yok abi diyor ki üç gün önce diyor, üç gün önce diyor sen diyor C H P'ye demle masaya oturuyordun diyor.
şimdi
E üç gün sonra gitti sen kendin tokalaştın diyor.
ya şimdi ama ne diyor? Diyor ki kardeşim biz sizinle her zaman otururuz. Ama terörle ittifakınızı bitirin diyor. Yani şimdi bizim ülkemizdeki tek sorun budur. Ben de Kürdüm. Bak ben de aslen Kürdüm kardeşim. Şimdi dem tamam ama demin gittiği yol belli. Yani şimdi kardeşim ya adam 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 yani açık açık destek veriyor. İnkar etmiyor yani. Şimdi biz Kürt olarak neye karar vereceğiz? Ya P K K'nın izinde gideceğiz, Amerika'nın iti olacağız ya da bir vatanımız var ona sahip çıkacağız. Bak ben Kürdüm. Yani Kürt, Kürdüm, bunu Kürt olarak söylüyorum.
Ya bu vatanın her şeyine sahip çıkacağız bu bayrak altında.
Ama he, ya bu bayrağın altında yaşayacaksın ya da siktir olup gideceksin. Bak bunu Kürt olarak söylüyorum.
Peki abi, Müslüman devletleri niye Amerika'ya şey veriyor, fırsat veriyor? Onlar sahip çıksın, onlar...
Yok yok onu demiyor. Başka başka bir şey anlatıyor abi.
Ya şimdi bizim içimize, bak bizim içimize Kürtlerin içine Ermeniler de gitmiş. Biz bunlardan bir türlü ayrılamıyoruz. Bu Ermeniler Kürdüm diye geçiniyor. Değiller. Yani bunların Kürtlükle alakası yok. Adam bakıyorsun akşam yayınlara bakıyorsun, TikTok'lara, MikTok'lara, İsrail'in bayrağı, İsrail'i destekliyorum inşallah işte. Ya böyle Kürtlük olmaz ya. Ya bir Hollanda maçında ben bak Vanlıyım. Arkadaş benim memleketimde Türkiye o zaman çeyrek final mi oynuyordu ne? Geçenlerde de.
İkinci tura çıktık.
Ha. Arkadaş çıkamadık diye ya davullar zurnalar çalındı ya. Biz bu kadar mı olacağız ya? Bizim Kürtlüğümüz bu mudur ya? Ya sevmiyorsan ben çeker giderim.
Abi ben de Vanlıyım.
Ya ha.
Senin memleketinde e, yaya geçidi, Kürtçe yazıldı diye yazıldı.
Ya yanlış bir şey kardeşim, yanlış bir şey yazılsın.
Niye yanlış abi?
Yani şimdi diyor ya, ya yazılsın onu yazılsın sorun değil. Ha bizim içimize dediğim gibi karışanlar ortalığı dilimizi vermiyorlar, dinimizi vermiyorlar. Sanki Allah'ın şartıdır ya. Vermesin kardeşim, devlet bizde fazla vergi mi alıyor Kürdüz diye? Evlatlarımızı bir işe, o işe mi sokmuyor Kürdüz diye? Hiçbir ayrım yapıyor mu?
Vekil mi olamıyor?
Ha vekil mi ulan? Ulan arkadaş ben Kürdüm burada bas bas bağırıyorum. Bir Allah'ın kulu bana ne diyebilir ki ya?
Bak Erdoğan abi, bak Tayyip, Recep Tayyip Erdoğan geçen sefer açıklamasında ne dedi?
Ha?
Dedi bir, bir yani bir topluluğu bitirmek için ilk önce diliyle vuracaksın, dilini kaldıracaksın. Ondan sonra geleneklerini kaldıracaksın.
Aç göster bana. Bakın diliyle vuracaksın. Bir toplumu diniyle vuracaksın.
Açayım abi. Aç, açayım abi.
Öyle bir şey olur mu ya?
Öyle bir, bir topluluğu bitirmek için ilk önce dilini bitireceksin.
Öyle bir şey olur mu ya?
Sonra onun yörelerini bitireceksin. E zaten sen bu bittikten sonra sen ne yaşıyorsun? Sonra dinin, imanın zaten gidiyor.
Bitti mi?
He?
Bitti mi peki?
E bitiyor tabii.
Yani ben ben şu an mesela e, burada mesela ben Suriyeli kadar olamıyorsam demek ki benim benim dinim de gitmiş, benim ırkım da gitmiş, benim dilim de gitmiş. Bana bu imkanları vermiyorlar. Yani ben demiyorum ben, bana imkan ver ben gideyim.
Senin dilinle senin dinin arasında ne fark var arkadaş?
He?
Dille dinin arasında ne fark? Ne, ne fark?
Bence bence ilk başta senin ırkın dilin geliyor.
Fark var mıydı? Yani ne, ne fark? Dinle ne alakası?
Sonra imanın geliyor. İlk başta senin dilin ırkın geliyor. Ondan sonra iman diye gidiyor.
Türkiye'nin en büyük sorunu ne biliyor musun? Ötekileştirme.
Öteki tabii ki öteki değil.
Ötekileştirmedir tabii ama ötekileştirmiyor.
Kutuplaştırma.
Kutuplaştırmıyor adam. Adam diyor ki vatanına sahip çıkın. Gelin bir olalım, bir olalım, iri olalım, diri olalım, tek vatan olalım. Yani yanlış bir şey demiyor. Ama işine gelmeyen ne diyor? Bizi dinden soğutuyor. Ulan zaten sende din yoktu. Sen ne, ne dinden soğuyorsun?
Abi ama son yıllarda ateistlik, deistlik çok fazla arttı. Bu cemaatler mesela siya- camilerde siyaset konuşuyor hocalar.
Ya var ya kardeşim tamam. Şimdi ya şimdi bak camiye gitmeyen adam der ki camide siyaset konuşuluyor.
İnsanlar cumaya gitmek istemiyor.
Gel her cuma camiye gidelim. Eğer sen bir siyaset duyduysan bir hocada duyamazsın.
Abi Recep Tayyip Erdoğan kendisi
Mümkün değil.
Mesela kul hakkından mesela hiç
dedi.
Şimdi sen diyorsun ki mesela sen diyorsun ki millet ateistleşti.
bahsetmiyor. Evet.
Ya şimdi Allah'a inanmıyorlar.
Arttı.
Allah'ın yarattığının dediğine inanıyorlar. E şimdi Allah şahit. Yani sen yaradana mı inanırsın yoksa yaradılana mı inanırsın?
Ama sen siyasete siyasete iman karıştırırsan, din karıştırırsan tabii şey yaparlar.
Ya budur işte.
Bak millet dinden soğuyor.
Recep Tayyip Erdoğan ne diyor biliyor musun abi? Diyor ki sen e, camiye gidip de senin bir fotoğrafın camide var mı? O zaman sen camiye fotoğraf çekinmek için gidiyorsun.
Ayakkabıyla gidiyor, camiye gidiyor. Abi bunları araştırmıyor ki bunlar bir şey değil yani.
Adama diyor ki bilmiyorum İmamoğlu'na mı demişti?
İnceye.
Muharrem İnce'ye demişti. Sen git e, senin camide bir fotoğrafın bile yok diyor. O zaman sen camiye fotoğraf için gidiyorsan ateist de çoğalır, yobazlık da çoğalır.
Adam seni paranı tarikata yolluyor.
Yani şu, şunu diyorlar aslında abi, yani son yıllarda tarikatların, cemaatlerin, işte mesela en büyük bugün bugün FETÖ öldü.
Ya şimdi ben ha.
FETÖ, FETÖ'nün ülkeye nasıl bir zararlar verdiğini biliyoruz.
Öldü değil. Öldü değil. Geberdi.
Geberdi.
Geberdi. Ha, geberdi.
İşte nasıl yani bu ülkeye nasıl zararlar verdiğini herkes biliyor.
Ha şimdi neredeyse neredeyse Cumhurbaşkanımızı da FETÖ'nün dostu edecekler. Ya Cumhurbaşkanından önce de Cumhurbaşkanından önce de bu terör vardı zaten.
Öğrencisi öğrenci.
Vardı. Niye bitiremedi kimse?
Ama ama şu var, bir saniye.
Ya bitiremedi.
Değil
Dur dur bir
Be.
öğrencisi öğrencisi.
saniye. Ama şimdi Sayın Cumhurbaşkanı açıklamaları var. Hatta ben de daha yeni paylaşmıştım. Şuradan da gösterelim. Sayın Cumhurbaşkanı kendi ağzından açıklamaları bunlar. Bir sessiz olursak arkadaşlar.
on yedi üniversite kurmak için geldiler, hepsini onadık.
Ha.
Bir saniye.
Okullar için yer istedi, verdik.
Adam birebir öğrenci.
Bir saniye.
Uluslararası camiada davet ettiler devlet başkanlarına, hükümet başkanlarına. Bunları biz refer ettik.
Olimpiyat dediler, her türlü desteği verdi.
Olimpiyat dedi, verdik.
Ne nankörlük bu ya.
Doğru diyor.
Ne nankörsün dedi.
Ne istediğinizde alamadım.
Doğru diyor.
Ne istediğinizde almadınız diyor.
Tamam, doğru diyor.
Yani zaten Sayın Cumhurbaşkanı'nın da açıklamaları var.
Doğru diyor. Şimdi bak.
En büyük yapılanmayı bizim zamanımızda yaptı.
Ha.
Türkçe olimpiyatları oldu.
Şimdi
Türk parasının üstünden Atatürk'ü silip FETÖ'nün amblemi yapıştırıldı.
ya doğrudur, yapmayan yani yapmayan, inanmayan yoktu eskiden.
Yani cemaatler, tarikatlar, evet.
Çünkü FETÖ bir sır küpüydü. Kimse ne olduğunu bilmiyordu.
Ama rahmetli Kamer Genç dedi ki en büyük zararı bundan siz görürsünüz dedi.
Ha. Ya ya ne olduğunu bilmiyordu. Ya adam bir Kur'an okurdu, biz oturur karşında derdik ne imanlı bir adam.
Ya herkes biliyordu abi ya.
Ama araştırdıkça, araştırdıkça, araştırdıkça yine bunu bitiren FETÖ oldu, Erdoğan oldu.
Ama biz biliyorduk.
Yani şimdi yine ya ya şimdi daha önceki dönemlerini bilmiyordun ki ya, ters düştüler değil.
Ya, ama siyasi ayağı duruyor. Ama şimdi siyasi ayağı duruyor.
Kendisine dedi, kendisi dedi beni Erdoğan bitirecek dedi. Adam kaçtı gitti yani. Ya,
Peki bu yapılan bombalarda Büyük Millet Meclisi'nin bahçesine düşüyor, niye meclisine düşmüyor? Külliyenin bahçelerine düşüyor, niye siyasi kanatta hiçbir şey olmuyor da bu gariban insanlara oluyor? Bunun hesabını hiç yaptın mı sen?
Ya ben de onu sordum abiye. Yani polis alındı, öğretmen alındı, temizlikçi alındı. Örneğin bir tane fotoğraf var. İşte dört tane FETÖ'nün beş tane adamı sürahi tutan tutuklu, ötekiler dışarıda. Birisinin oğlu büyükelçi, birisinin büyük oğlu işte ateşe. Yani bunların siyasi ayağına hiç dokunulmadı. Melih Gökçek nerede? Bülent Arınç nerede? Hüseyin Çelik nerede?
ya işte tamam da
İşte Bekir Bozdağ nerede? Nurettin Nebati nerede? Bunlar daha düne kadar FETÖ'ye M T'ler diziyorlardı.
yani Melih Gökçek ne yaptı yani mesela ne yaptı?
Daha ne yapsın?
Yani FETÖ
Bülent Arınç Türkiye Cumhuriyeti'nin, kardeşim bir saniye. Türkiye Cumhuriyeti'nin meclis başkanı iken basın toplantısına demedi mi sen FETÖ'ye parsel parsel Ankara'ya sattın diye? Ya basın toplantısında bir Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakan yardımcısı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkanı ve Bülent Arınç bunu Melih Gökçek dedi. Sen dedi Ankara'yı parsel parsel sattın dedi malum yapıya. Daha kim ne açıklayabilir? Hadi bana inanmıyorsun. Abi de yalan söylüyor. Ya Bülent Arınç da mı yalan söylüyor Melih Gökçek hakkında?
ya şimdi ülkemizde yapılan yanlışlar da var. Yani doğru değil.
Abi tutulmadı dediğimiz bizim ne biliyor musun?
Şimdi mesela bak şimdi biz doğruya doğru, yanlışa yanlış. Biz, biz FETÖ'nün daha önceden ne mal olduğunu bilmiyorduk. Hiç kimse bilmiyordu.
Biz biliyorduk ama. Ama biz biliyorduk.
Hiç kimse ne oldu? Kardeşim tankların arasında kaçanları da gördük biz. Yani bu ülke tankların arasında sıyrılıp kaçıp belediye binasında darbeyi seyredeni de gördük. İki ağaç için değil. Ne, neydi gezi olayları? İki ağaç için. Ya bu kadar ağaçlara meraklıysa bak burada elli tane ağaç var. Arasan içinde dört tanesi yeşil değil. Bak dört tanesi. Yani amaç buydu.
Kimdi abi? O zaman İstanbul Valisi Hüseyin Güler değil miydi?
Erdoğan bir ekmeği elli kuruşa verdiği zaman da kimse bunda memnun değildi.
O şey Muharrem Muharrem Güler değil miydi? Hüseyin Avcı Avni bilmem ne değil mi?
Ha, yanlışı yok mu?
Bunlar da FETÖ'cü değil miydi?
Yani yanlışı yok mu kardeşim? Yanlışı var.
Bunlar FETÖ'den tutuklanmadı mı abi?
Bugün emekli emekli alıyor on iki on üç bin lira. Yanlış. Yani şimdi ben buna doğru diyemem. Yanlışa yanlış.
Emekli on iki buçuk lira para alıyor. Yanlış. Ama ne var? Bazı kişiler de var. Devletin işine girdiği zaman, eli para gördüğü zaman, altmış yetmişi cebine koyduğu zaman o da Erdoğan düşmanı oluyor. Gel de çık içinde.
Demek gerçek para değilmiş.
Değilmiş.
Eyvallah. Bak ne güzel konuya değindin. Şu an için memleket terör, yani bir Kürt kısmını terör olarak ilan ediyor. Onu açık ne söyleyeyim sana. Bir saniye.
Etmiyor.
Bir dakika bir, ne diyorum? Bu e, Habur sınır kapısında peşmergeyi davul zurnalarla ben mi geçirdim Kobani'ye?
Ya o, o zaman barış, barış süreci değil miydi?
Ondan sonra Salih Müslim'i Türkiye Büyük Millet bir, bir dakika barış, ne barış süreci ya, buna bahsetme.
Barış süreci değil miydi?
İhanet süreci. Bunu sana söyleyeyim. Salih Müslim'i kırmızı halılarla Büyük Millet Meclisi'nde ben mi karşıladım?
Ya tamam biz karşıladık.
Silah, silah bir dakika ne diyorum?
Ya AK Parti karşıladı.
Silah, e, bir dakika.
Ne için karşıladı ama? Bize kardeşim gelin bir barış silahlarınızı bırakın gelin.
Var le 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 diye şarkı söyle.
Teslim olun dedi.
Şimdi
Her çay verdi, her lahmacun verdi, her şey.
Terörle masaya oturulur mu abi ya?
Ya oturulmaz ama biz Kürt halkı adamdan rica ettik, yalvardık kardeşim bitsin bu kan. Bitsin bu zulüm. Ama ne bilelim içimize Ermeni Kürtler karışmış.
şimdi
Adam bugün İsrail'i destekliyor. Kürt adam İsrail'i destekler mi?
Bitirecek adamları cezaevine
Bitsin ondan sonra.
bir dakika, bir dakika şunu sana söyleyeyim.
Abi Ermeni Kürtler kim bir açıkla.
Ha, bir saniye yeğenim, bir saniye hele dur.
Ya içimize girmiş İsrail
Ya bir dinler misin? Bir dinler misin beni? Bir bak ne güzel dinledim seni. Çok güzel de konuştun. Şimdi sana söyleyeyim. Peki Salih Müslim'i kırmızı halılarla ben mi karşıladım? Şivan Perver'le Mesut Berzen'i Diyarbakır'da ben mi miting yaptırdım? Osman Öcalan'ın mektubunu ben mi T R T'de okuturdum?
Yok kendi konuştu.
Abdullah...
Abdullah Öcalan'ın mektubu okundu.
Ha, Abdullah Öcalan ha, kendisi konuştu. O zaman bunlar terörist değildi. Yandaşlarıydı. Şimdi mesela normal A partisi, B partisi hangisi yanaşırsa e, deme yanaştığı an bunlar terörist. O zaman sen teröristin en büyüsüsün.
O zaman terörist değildi de şimdi mi oldu?
Şimdi terörist, şimdi oldu. Bak düşünün. Demek ki hepsi çıkar peşinde. Bu zihniyetle yürümeyin. Bu zihniyetle yaşım altmış dört. Ben çok şey gördüm. İnkılap da gördüm. seksen inkılabını da gördüm. Yani bu şuymuş buymuş. Bunlar hepsi yalan. Düzmece.
Senin Allah'ına Erdoğan'dan önce mi rahattız yoksa şimdi mi?
Ben ben Allah'ıma önce.
Ya önce biz Kürtçemizi dinleyemiyorduk.
Bir dakika ben ne diyorum? Bak şimdi gelmişim kredi çekiyorum ya.
Dilimizi konuşamıyorduk. Değil yani her şey.
Ne dili konuşuyorum ya?
Ya askere bile ayrımcılık vardı ama şimdi yok.
Dile. Bir dakika ne diyorum? Şimdi şimdi resmiyetle dinler misin?
Kardeşim bak her yerde bak böyle toplu halde bile bir yerde duramıyorduk. Her an bir patlim, her an bir patlama olacak diye.
Duruluyordu canım, öyle değildi canım.
Yani o oluyordu.
Patlamalar Erdoğan zamanında daha çok oldu.
Ama adam bitirdi ya Allah var.
Bir dakika ne diyorum?
Yani nankör olmayacağız ya.
Benim dilim, benim dilim şu an için Büyük Millet Meclisi X dili olarak kullanılıyor. Bilinmez dil. Ben bu memleketin kurucusuyum.
Dur kavga var dur.
Ben bu memleketin kurucusuyum.
Ya sen koruyucususun kardeşim. Biz
Değil.
Bir saniye.
Değil değil. Onu diyor zaten. Diyor yani iyi yaptığı şeyler var ama diyor şu var diyor yani emeklinin durumu kötü diyor.
nereye sattı? Nereye sattı? Sen bugün daireni satmışsın bir Alman'a bir Hollandalı'ya. Şimdi bunun ne suçu var? Ne suçu?
Abi Ev değil ya, kamu kamu araziler satıldı.
Öyle bilmeden konuşma ya şimdi.
Kamu arazileri satıldı ama.
Nereye satıldı?
Antalya Limanı kırk dokuz yıllığına verildi mesela.
Satıldı mı? Yok, satıldı mı?
kırk dokuz yıllığına verildi.
Kira mı verildi?
Tabii verildi.
Satıldı mı? Kira verildi.
Verildi.
E tamam, kira verildi.
Niye veriliyor abi?
Ama satıldı dersen olmuyor.
Niye veriliyor? Tamam, Aselsan'ın Aselsan satıldı.
Kardeşim sen bu ülkede bazı insanlara üç yıldır TOGG'un var olduğunu anlatamadık bu millete. Bursa'da yapılıyor, anlatamadık. Mazotsuz araç, maruz, mazotsuz araç yaptı. İnsansız uçak yaptı ama yine halkına yararlanamıyor kardeşim.
Sen İstanbul Köprüsü'nden kaç kere geçtin?
Bir dakika dur. Bir dakika sen bir dur. Oğlum bir dakika, ben sana şunu soracağım. Senin araban var mı, bineceksin mi?
Mustafa Sandal gibi, Mustafa Sandal gibi adamlar, Mustafa Sandal gibi adamlar her her şeyinde yirmi, her şeyinde adam bir konserinde otuz bin milyon, kırk milyon para alıyor.
Yok. Bir dur bir dur. Bir dur lan. Bak bak ben sana şunu diyorum. Araban var mı? Benzinin var mı?
Adam sabah kalkıp gidiyor, A T M'sini şey edecek.
Oğlum seni kurdular mı? Kurmuş biri ha.
Aha mikrofonu ver konuşsun.
Biri kurmuş bunu.
Hadi eyvallah, ver konuşsun.
Hadi yürü anca gidersin.
Hadi konuşun.
Bay bay. Geri zekalı seni. Bak kardeşim.
Söyle.
Ekonomi berbat. Bak bu ekonomi berbat. Ben kiracıyım. Şiddet mağduruyum. Ve ben pazarda ikinci el kıyafet satıyorum. Adama bak, AK Parti'den bahsediyor. Lan ne geldiyse AK Parti'den geldi ya başımıza.
Ya abla bunlar var ya, bunlar karı kız öldüğünde, kadınlarımız kızlarımız öldüğünde çıplak geziyor diye öldürülüyor diyen insanlar bunlar.
Ya ne diyor?
Sen bunlardan ne beklersin?
Biraz dursaydı da dövseydim şu adamı. Vallahi hırslandım. Hadi bay bay.
Ha sen mikrofonu vermem.
Vallahi.
Söyle söyle.
Demem. Evet, buyurun.
Ha. Evet.
Ee, bak ben Elmalı'ya geldim. Elmalı'dan indi.
Elmalı'dan geldi. Elmalı.
Elmalı saat altı buçuk son otobüs yedide indik, gitmem lazım.
Tamam.
İki konuşup geçeceksin.
Konuş.
Bak bir, bir dakika.
Tamam.
O bayan ne dedi? Tayyip Erdoğan'a laf attı değil mi?
Evet.
Bak bir dakika. Ben de Özgür Özel'e, Akşener'e laf atsam ne der millet? Bak ben doğrusu AK Partiliyim.
Evet.
Yalan yok. Bak on beş milyar maaş alıyor.
Evet.
Bak, bak. Yaşım altmış. Anam yok, babam yok. Akşam eve varacağız. Ağlamayla, sızlamayla saltonun vakit geçiriyor. Yedim peynir ekmek. Bak. Kim kim trilyon verip de ev verecek beni soruyorum ben sana.
Niye et yiyemiyor?
Tayyip Erdoğan verecek mi? Tamam, tamam yönetiyor Türkiye'yi. Tayyip Erdoğan'a bak. Bir dakika.
Dur dur dayı.
Mustafa Köse'ye desem, efendim beni mecliste kaç kere Mustafa Köse'nin yanına gittim.
Evet.
Yemeğini yedik danışmandan. Yemek yemekle olmuyor. Verildi mi bana bir trilyon para?
Kılıçdaroğlu bak şurada şey yaptım. Kılıçdaroğlu üç yüz milyar versin bana dedim. Anam babam gibi ayaklarını öpmeden şart olsun dedim. Demedim mi? Dedim değil mi?
Ne vermiyor diye.
Dedim değil mi? Ne dedim sonra seninle yorum yaptım da Putin'i çaldım, Merkel'i çaldım, Macron'u çaldım, bir çocuk çaldım.
Obama.
Ya, niye gelmediler? Merkel duymuş, istifa etti geldi. Kıp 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 kıp. Erdoğan'a pişe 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 hadi yallah.
Yallah.
Eyvallah.
Helal olsun dayı.
Seviyorum Abidin abi seni. Kendine iyi bak.
Tabi haklı ya haklı. Haklı ya haklı. Bak bir. Bak bak.
Al hadi.
Bak bir dakika.
Evet al hadi.
Bak. Ben valla şöyle konuşmayı sevmem. Bak.
Tamam.
Sa saat, saat yedi yedi.
Tamam. Bak biz dünyaya ihsan geldik. Bak ne dedin sen? Darbeyi gördün mü?
seksen darbesi.
Kaç yılında başladı? Şir, şirket olayı, FETÖ olayı kaç yılında başladı? Bir dakika. FETÖ olayı kaç yılında başladı? yetmiş ikide başladı. yetmiş ikide. Benim doğum altmış dört. bin dokuz yüz on sekizleri bilirim ben. on sekizde ne oldu? Cemil Kaltır'ı biliyor musun sen?
Nereden bilsin canım?
Ne konuş?
Dayı dur dayı dur lo.
Ne konuşma?
Tamam hadi ver mikrofonu.
Bak olmaz. Bak bir.
Dayı bir sakin ol ama lo vallahi ya.
Bak Cemil Kaltır kim? Biliyor musun Cemil Kaltır'ı?
Bilmiyor, bilmiyor. Adam o zaman yoktu.
Bilmiyor. Sen bana bak ya.
Adam o zaman yoktu yoktu.
Sen ne diyorsun adamı? Bana gel.
Paşinyan'ı biliyor musun?
Adam o zaman yoktu yoktu.
Paş.
Adam yoktu yoktu daha.
Ben de yoktum dünyada.
Sen ben vardım diyorsun.
Benim doğum altmış dört. bin dokuz yüz on sekizleri bilirim ben.
Dayı nereden biliyorsun ya?
Tamam.
Ayıp.
Abidin abi bir alkışlayalım.
Hadi. Hadi. Hadi saygılar. Antalya Spor şampiyon olacak.
Hadi inşallah.
Bitti.